Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir gün boyunca farm yapacağız ve şöyle göstermek istiyorum ki burada arkadaşlar lazer gridleri böyle bu şekilde sıraladım. Tabii ki daha fazla lazer grid var, o konuda bir problem yok. Şimdi bir günden kastım 24 saat boyunca farm yapmak değil arkadaşlar. Bir gün içerisinde Growtopia'ya ayırdığımız zaman diliminde, yani tabii hani ödevlerimiz olabilir, bir şeyler olabilir. Onları mesela yaptığımızı varsayıyorum ve bir günde mesela ortalama kaç saat oynamak uygun olur Growtopia? 2 veya 3 saat diyelim. Yani 2 veya 3 saatte farm yaparak ne kasabiliriz veyahut ne kadar gems kasabiliriz? Sizlere bugün onu göstereceğim. Ben kendi kronometremi açacağım ve yani tam tamına arkadaşlar 2 veyahut 3 saat boyunca aralıksız farm yapacağım. Dediğim gibi sadece bakın bir gün boyunca demek yani 24 saat boyunca değil arkadaşlar. Bir gün boyunca yani ne kadar zaman ayırıyorsanız Growtopia'ya o zaman dilimi içerisinde ne kasabilirsiniz? Çünkü bunu bir seri olarak yapacağım arkadaşlar. Mesela atıyorum trade olarak da yapacağım. Mesela bir gün boyunca trade yapmak. Yani trade yaparak WL kasmak gibisinden düşünün. Gems'imi sıfırladım ve bunu gerçekten bilerek yapmadım. Yani bilerek değil, kesinlikle vallahi bak. Bu Gelok falan filan aldım. <laughs> Öyle böyle bir sayı çıktı. Dediğim gibi bilerek yapmadım. Farmlarımızı kırmaya başlamadan önce de arkadaşlar bir like atarsanız bu videoya çok ama çok sevinirim. Şimdi bütün farm abileri kırmaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla 10 dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramıza burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda %2,5 fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Şşt, sana diyorum sana, şşt, bak bak. Zengin olmak ister misin? Eğer ki zengin olmak istiyorsan tam yerine geldin adamım. Bu videomda da arkadaşlar tam tamına bir Diamond Lock çekiliş var. Katılmak çok ama çok basit. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bu videoya like atmanız gerekiyor ve abone olduktan sonra arkadaşlar bildirimlere tıklıyorsunuz ve oradan tümünü seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve ben bunların hepsini kontrol ediyorum. Ona göre arkadaşlar istenileni yapmanızı rica ediyorum. Haydi her şeyi yaptığınıza göre videoya geçelim.
Kronometrem vesaire her şeyi şu an arkadaşlar hallettim. Dediğim gibi bir gün boyunca farm yapacağız. Bakalım ne kadar gems kazanacağız. Bunların yani bu videonun da sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar farm yapmayı gerçekten gözünde çok ama çok büyütüyor. Yani zaten arkadaşlar eğer ki hiçbir şekilde WL'niz yoksa, yani Diamond Lock satın alabilecek TL'niz, paranız yoksa arkadaşlar farmdan başka bir çareniz yok. Şimdi BFG'de de kasabilirsiniz arkadaşlar tabii ki de. Benim kendi dünyamda kastığıma bakmayın. Ben pek uğraşmak istemiyorum. Farm ablem olduğu için ben kendi dünyamda kasıyorum. Ve siz de kesinlikle arkadaşlar yani BFG bedava diye aman diyeyim bak, yani ciddi söylüyorum bunu. Yani BFG'ler bedava, ben gideyim oradan kasayım, normal seed almayayım, paranız olsa bile seed almama gibi bir durumuna asla düşmeyin arkadaşlar. Her bir farmdan ortalama olarak 16-17K, bak çok samimi söylüyorum, 16-17K gems geliyor. O sadece arkadaşlar ağaçları kırdığınızdaki gelen gems'ten. Ondan kaynaklı dikkat edin ve bakalım arkadaşlar bir gün boyunca yaptığımız farmdan ne kazanacağız, ne gelir elde edeceğiz. Hadi bak başlayalım. Şu anda arkadaşlar tam 3 dakikada kastığım gemsi ve seed'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu zaten saate vurduğunuz zaman hemen hemen Legris zaten şu anda oyunun en iyi farm ablesi arkadaşlar. Bak en iyi farm ablelerinden biri demiyorum. En iyi farm ablesi şu anda Legris. Herhangi bir şekilde yani farma yardımcı olabilecek herhangi bir item kullanmıyorum arkadaşlar. Yani aynı sizin nasıl farm atacaksanız, normal oyuna yeni başlamış bir kişi nasıl farm atarsa aynı o şekilde farm atıyorum şu anda fark ettiğiniz üzere. Yani gidip Rayman'da satın alıp devam edebilirim ve ne oluyor, oyundan düştük galiba. <laughs> Oğlum Legrit'e vuramıyorum lan. Heh, çok güzel. Yani arkadaşlar dediğim gibi Rayman olsun, Magplant olsun, Gaia olsun, bu tür yardımcı araçları, farmdaki yardımcı araçları kesinlikle kullanmıyorum. Yani amacım dediğim gibi baştan başlamış, oyuna yeni başlamış bir arkadaşımızın farm yaparak gerçekten bir günündeki yani 24 saatinden belli bir zaman ayırarak ne kadar gems kasabilir onu öğreneceğiz. Yani bence çok ama çok yararlı bir video. İlk 200 lazer grid bitti arkadaşlar. Şimdi Retrieve Selected diyelim. Bir 200 daha alacağız. Alamıyoruz. Neden? Üzerimizde bir tane varmış. Yani şu an ilk 200'ü bitirdik. <laughs> Bakalım sonu gerçekten çok merak ediyorum. Devam. Oyunda şu an çok kötü bir lag var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere vurmuyor. Yani bloğa vuruyorum ancak hiçbir şekilde damage vurmuyor gibi gözüküyor. Yani aralıklı olarak vuruyor. Eğer ki böyle giderse biraz mola vereceğim ve kronometreyi durduracağım. Çünkü oyunda sanırsam player da çok fazla. Bakalım hemen bir kontrol edelim. Evet, yani 51.000 kişi, hatta 52.000 kişi şu anda oyunda ve oyun şu anda serverları kaldırmıyor. Yani klasik Ubisoft. Yani siz de eğer ki bu tür bir durumla karşılaşırsanız zorlamayın abi. Zorlamanıza gerek yok. Bugün mesela sabah ayırdığın zamanı akşama götür. Sabah başka işlerle uğraş gibisinden. Yani ondan kaynaklı fazla o tür şeylere takılmayın. Ama düzeldi gibi değil mi? Arkadaşlar şu an gerçekten yani blok koyarken problem çıkıyor. Bloğa vururken problem çıkıyor şu an gördüğünüz üzere. Ben birazcık mola vereceğim ve kronometreyi durduracağım. Dediğim gibi 2 saat hatta 3 saate yakın bir süre farm atacağım. O zaman bakacağız.
Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, şu an ortalama olarak 30 dakika içerisinde 7000 gems kastık ve gerçekten güzel. Şimdi sizlere şu class, yani şu yer bittikten sonra arkadaşlar custom seedleri de göstereceğim. Bu sadece bir 30 dakika içerisinde olan, yani emin olabilirsiniz aşırı derecede şu an güzel gidiyor ve farmı özlemişim abi, çok hoşuma gidiyor şu anda. Şöyle göstermek gerekirse bir 200 tane arkadaşlar donate box atmışız. Yani toplamda 333 tane arkadaşlar lazer grid seed kasmışız. Efsane. Şu an ilk yarım saat tamamladık. Bir buçuk saat daha farm atmayı düşünüyorum. Bakalım 1,5 saatin sonunda. Yani bak mesela ben arkadaşlar saat 5'te başlamıştım farm atmaya. O zaman aşırı derecede lag vardı ve dedim ki biraz erteleyeyim ben bunu. Şu an saat 12 arkadaşlar. Benim vaktim olduğu için ben böyle bir şey yaptım. Sizler zaten kendi 24 saatinizi uyku düzeninize göre bölerek efsane bir şekilde farm atabilirsiniz. Sizlere şu an onu net bir şekilde gösteriyorum. Zaten arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere bayağı bir lazer gridimiz var ve zaten bunlar büyük ihtimal 2 saate yetmeyecek, ancak benim hala farm dünyalığımda arkadaşlar. Lazer gridde <laughs> tabii sonuçta eski farmcıyız kardeşim, bizde her şey var. Bakalım 2 saatin sonunda arkadaşlar ne kadar gems ve ne kadar seed kasacağız. Vallahi çok ama çok merak ettim ve aşırı derecede zevk alıyorum. Hadi devam edelim. Farmımızın arkadaşlar 40 veyahut 50. dakikasında yani bir moderatör işte Mod Super Pineapple Party gibisinden bir dünyaya SV attı. Ve ben de geldim, biraz mola vermek istedim. Çünkü yani çok fazla oynayınca, yani çok fazla farm yapınca insan bunalıyor tabii. Vallahi biraz yarışmak istiyorum ancak bilgisayarım çok kasıyor şu anda. Dünyanın yani her bak insanlarda da lag var daha doğrusu. Şu an konuşuyor bakalım moderatörümüz. Ödül falan verecekmiş. <laughs> Allah Allah. Atacağınız en iyi parti kardeşim, moderatör kovalıyorsunuz. Tertemiz. Pineapple Tiki Mask veriyor. Bir de Pineapple Buggy veriyor. For second. Good luck everyone. İlginç. Onu çok merak ettim de arkadaşlar. Ben şu anda yapamam ya gerçekten. Yani abi bir de biraz yani düşünüyorum da eskiden moderatör görmek, eskiden modu yani canlı kanlı hissedebilmek çok farklı şeylerdi kardeşim. Oyun çok değişmiş. Biz yarış falan sarmaz kardeşim. Biz eve ekmek götürmeye çalışan garibanız. Ondan kaynaklı rica ediyorum yani. Neyse devam edelim biz.
Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, hemen hemen bir saatimizi tamamlamak üzereyiz ve ortalama olarak 13K gems'imiz var şu anda. Yani bir saatte 13K gems ve hemen <laughs> göstermek istiyorum. Seedlerimiz de çok güzel bir şekilde geldi. Şöyle ki 200, 400, 600 ve üzerimizde de galiba var galiba. Aynen. 620 diyelim yani. İki tane de şuradan var. İki tane seed gelmese oyunu bırakıyorum.
618 seed ve arkadaşlar 13K gemsimiz var. Bence gayet güzel. Son bir saatimiz kaldı ve günde 24 saatinizde arkadaşlar normal ödevlerinizi kullanarak vesaire, yani bunu zaten videonun başında da sizlere söyledim. Yani sadece oyuna 2 saat ayırarak bir günde Growtopia'da ne kadar WL kasabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi bak, devam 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 devam. Evet arkadaşlar, totalde 2 saatlik farmımızın sonuna geldik ve 27.000 gemsimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, ilk önce donate box'ımızda kaç seed var ve toplam ne kadar kasmışız. Hemen hesaplayalım. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, üstüne üstlük üstümüzde de 65 tane var arkadaşlar. Yani 1265 tane seed kasmışız ve üstüne üstlük 27.000 gems kasmışız. Bir gün içerisinde müsait olabileceğimiz zamanı arkadaşlar ilk önce 3 saat dedim ama ortalamaya vurursak bir 2 saate düşürebiliriz dedim. Yani 2 saat boyunca arkadaşlar 27K gems'i yani direkt WL satın alabiliriz bunda. 13 WL alabiliyorsunuz ve artan seedlerle vesaire totalde bir 20 WL kasmış oluyorsunuz. Neden 20 WL? Bir defa bu seed'i direkt WL, bu gems'i direkt WL çevirmeyeceksin zaten. Yani SSP alacaksın veya bir şeyler alacaksın. Daha avantajlı bir hale getireceksin. Ortalama olarak arkadaşlar 13.5K gem saatlik olarak ben gems kasmışım ve ben yavaş olduğum halde ve ama gerçekten çok ama çok zevk aldım ben farmlarken. Gerçekten arkaya müziğimi açıyorum ve rahat rahat farmımı atıyorum abi. Sizlere de gerçekten öneririm. Ve arkadaşlar unutmayın, eğer ki herhangi bir şekilde bir WL kasma taktiğiniz yoksa yani tek yapacağınız şey farm yapmak arkadaşlar. Çünkü farm yaparak elinize sürekli bir WL birikiyor. Yani bir geriye gitmek var, bir de yavaş yavaş ileriye gitmek var. Siz ileriye gitmeyi tercih edenlerden olun arkadaşlar. Çünkü farm yapa yapa elinize bir WL birikecek ve yarın bir gün bir dünya alacaksınız. Ondan kar edeceksiniz. Kar etmeyi öğreneceksiniz dünyalardan vesaire. Hepsi zincirleme bir şekilde gelecek. Ondan kaynaklı bana güvenin. İlk başlarda yavaş da olsa arkadaşlar yürüyün. Asla geri doğru gitmeyin veyahut olduğunuz yerde kalmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Premiumbeat.com.